Değerli dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Car Dealership 2 bölüm 16 ile beraberiz. Videonun bir kısmı başka bir gün, bir kısmı başka bir gün de çekiliyor. Bunun sebebi de annem odaya gelip bana bir şey sorduğunda videoyu kapatırken ses kaydını da kapatmışım aynı zamanda. Videoyu devam ettirdiğim zaman ses kaydını açmadan devam etmişiz. Ama videoda ne yaptığımıza dair bunun hızlandırılmış halini koydum. Sessiz bir biçimde. <laughs> Nasıl olur? <laughs> Videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama iyi seyirler dilerim. O zaman videoya geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Birkaç araba yaptık. Bunları hemen fotoğraflarını çektim. Şunları yanlış çektim bu arada. Şunu ekleyelim. Nissan GT35. Bunu 2.5 dersek kabul ediyor muydu? Yok, 2.400. 2.300 de olmasın ya. 2.300'müş, tamam. McLaren. McLaren bu. 3.5. 3.5 kabul. 3.700. 3.650. 3.700. 3.850. 3.800. 3.750 o zaman. Daha demin kabul ettim lan. 3.650. Peki 3.700 desek. Okey, tamam. Böyleymiş. Bu neydi lan? Bunu hatırlamadım. Porsen. Porsen 850 bine gider diye düşünüyorum. Gitmedi. 750 bine gider diye diyorum. 7 milyon değil. Gitmedi. 700 bin. İyi, okey, 700 bin. Son, yani bunun ne olduğunu <laughs> bilmiyorum. Strada. 3.5. 3.400. 3.350. 3.300. Tamam, okey. Evet. Akşam olmuş bu arada. Mağazanın temizlenmesi gerekiyor. Mağaza çok büyük bu arada. Neresi temizlenmesi gerekiyor? Onları ezberlemem lazım, mekanlarını. Neye geldin? McLaren'a mı? Porsche'ye geldi. Ablamız zevkli bir ablamız. Bir de parasını da zevkliyse 700 bin abla. Abla 700 bin. Al 682. Al, al git, al git, al git, al git. Hızlı ticaret döndürmemiz lazım. Güle güle, güle güle. Hayırlı yolculuklar, güle güle. Git artık. Ha. Bir kişi. Son bir müşteri. Geldi bu piç şerefsiz geldi. Bu McLaren'a mı geliyor? Ha. Tamam, bu saatten sonra daha müşteri gelmeyecek. Eve gidelim. Küçük ev ziyareti. Allah'tan köpek var. Köpek hemen havlayıp kaçırıyor. Güzel olmuş. Bazen havlamıyor. Bazen göndermiyor. Onu anlamış değilim. Evet. Efendim.
Uyanalım. Artık uyanalım. Artık uyanalım. Heh. Yağmur yağıyor. Wow. Galeri, evet, galeri. Şey yapacağız. Ev alacağız. Artık ev aldıktan sonra final yapılır muhtemelen. Yağmuru ben ilk defa mı denk geliyorum yağmur? İlk defa geliyorum yağmura bu arada. Aa. Çok güzel duruyor bu arada. Yağmurlu haliyle arabaların. Bak yine geldi şerefsiz. Bu onlardan değil, tamam. Abim hoş geldin. Çok temiz güzel bir arabamız. Vur dedin öldürdün ya. O ne ya? Sanırım şuralardaydı o kirli yerler. Dur şimdi aklıma geldi. Bir tane burada, bir tane bizim ofiste. Açıldı ha. Tamam. Oo, şimşek şimşek çarpıyor. Ablam hoş geldin. Yani böyle yağmurlu günde oldu ama yapacak bir şey yok. Yağmur berekettir. Bereketin üzerine araba almak, ticaret yapmak güzeldir. 2,5 abla çok öldürdün. Yani bereket dedik, 2,5'a da vermeyiz bu arabayı. Yani o kadar değil. Çüş. Bu araba çok yavaş gidiyor. Ve altı yeri çok yakın olduğu için her yere vuruyorum. Her yere. Bu Maserati. Baksana %93'te Maserati. Mazuro olmuş ismi. Nessan. Nessan'a mı geldin? Nessan güzel. Zevkli adamsın. Zevkli adamsın. Trink vermen de ayrı bir zevk verdi bana. İnanılmaz hoştu. Güzel güzel günlerde kullan egzoz patlatmalar. Şimdi şurada bir yerde vardı galiba. Nerede o? Ablam hemen geliyorum. 2 saniyeni isteyeceğim. Ablacığım hoş geldin. Maserati güzeldir. MC90. Öyle bir şeydi ismi. Abla gel şunu 2 350 yapalım. 3 250 yapalım. Ne diyorsun? Daha fiyat giremiyor mu? Ya al git ya, hayrını gör. Bunu satan... Aa, almadığımız araba var. O arabayı alalım bence. Bu arabayı da sattıktan sonra. Bu arabayı kaça koyduk bilmiyorum. Ama yağmurlu havada çok güzel görünüyormuş bu arada arabalar ya. Bunu tek seferde bu arabayı satarsam gidelim o arabayı alalım. İnşallah vardır. Onu almadık. Yani çok sayılı arabaları almadık. Onları alacağız. Vurdun öldürdün yani ha. Allah. Onlara bakacağız. Onları bir kullanalım. Onların sesine bir bakalım. Deneyimlemedik. Anca anca işte para kazanıyoruz, ediyoruz. Bakalım nedir, ne değildir. Bu arabayı da satalım. Hadi ablam.
Ben buna uygun teklif geldiğinde başlatacağım. Evet arkadaşlar, güzel bir teklif geldi. Bunu 3700'den başlatalım. Güzel para yaparız. Tamamdır. Hayrını gör diyorum. Güle güle kullan diyorum. Hızlıca araba bayilerinden o arabaya bakalım. O araba galerimizde var mı? Hadi bakalım. Evet. Var. Biz arkadaşlar sadece şu Urus'u denemedik. Urus'u alalım hemen. Sesi gayet iyi bu arada. Yol dinamikleri de güzel. Üst taraf cam görünmüyor bu arada. Açıkmış gibi. İçeri yağmur girdi. Hep teknolojik aletler bozuldu ya. Hızlanmaya çok gelmiyormuş. Hemen bir anda sapıtıyor. Urus. Güzel bir araba ya. Bilmem kaç yılında çıktı bu araba. Hala şeyini bozmuyor. Yani sanki hala yeni bir arabaymış gibi hissettiriyor. Bayağı bir eski araba aslında ya. Şuradan hemen plakamızı takalım. İçeriden fotoğrafımızı çekelim. Çok güzel bir araba be. Üf. Yemin ediyorum fişek bir araba ya. Acaba kaça satacağız? 9'a falan satabilir miyiz bu arabayı? Hemen Lamborghini. 9 milyon desek. Çok dedi. Çok dedik galiba. 8700. Çok dedik. 8600. 8650. Yok, 8600. Okey. Bir saniye.
Arkadaşlar geri geldim ama birkaç gün sonra geri geldim. Onun en büyük temel sebebi de şöyle. Annem girmişti. O ara ses kaydını kapatmışım. Şeyden, kulaklık üzerinden kapatınca o ses kaydı orası gidince <laughs> ben de orayı kaydettim zannettim ama kaydetmedim. Burayı tekrardan çekiyorum. Tabii farklı bir günden çekiyoruz. Ablam 3300 okeyiz. Bunları hemen hızlıca satalım. Bugatti denemek istiyorum. Bugatti alacağız. Zaten Urus'u satmamın en büyük temel sebebi de Bugatti almaktı. Hani Bugatti'ye hızlı geçiş yapayım diye almıştık. Bugatti deneyeceğiz. Şurada bir tane arabam satışa... Abi sen dövmüyorsun değil mi? Çok düşürdün. Şurayı hızlıca... Bunlar... Videolar biraz karıştı. Biraz karıştı. Neyse. Şimdi dayı sen dövecek gibi bakıyorsun. İyi, okey. Hızlı bir satış yapalım. Arabamızı satalım. Elden çıkartalım dedim ama olmadı. Bugatti'lere geçeceğiz. Bugatti. Bugatti. Bugatti binmek istiyorum. Ya şu BMW çok güzel duruyor uzaktan ya. Bana mı öyle geliyor acaba? Hastasıyız abi. BMW'nin hastasıyız yani. Bir ses kaydım. Okey, ses kaydım şu an var. Ses kaydımda bir şey yok. Tamam. Sen de git abim. Şu BMW M4 kasa çok fena görünüyor. Bunun şu jantına hastayım. Yani şu jant da fena değil ama biraz daha büyük olabilirdi diye düşünüyorum. Şu ofisimizin ışıklarını açalım ya. Etraf aydınlansın ya. İçeride araba olduğu gözüksün ya. Abla ne istiyorsunuz siz bu arabadan ya? Bu arabanın nesi var? Hiçbir şey yok.
Kazası yok, vuruğu yok, bir şey yok. İstedikleri aha kaldı burada. Ya bu oyunda şöyle bir saçmalığı var işte. Şurada kalıyor. Oyunu kaydet diyelim. Kaydoldu. Yükle. Şuradan itibaren yüklesin. Orada kalıyorlar ve gitmiyorlar arkadaşlar. Evet. Nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Orayı çözemediler galiba hala. Bu bölümden sonra bir Timberburn bölüm hemen gelecek akabine. 2 3 gün sonraya. Uzun zamandır çekmiyordum. Güzel olduğunu düşünüyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Zaten kanalın en çok izlenenlerinden o şu an yani en çok o izleniyor. Of, kapıyı açmamışız ya. Şuradaki yatı da almak istiyorum şuradaki. Ona bir bayağı bir para istiyordu galiba. Birkaç Bugatti alalım, satalım. 2-3 Bugatti alabilecek potansiyele gelelim. 800-600'ü okeyiz abi. 86 milyon mu yazdım? Yok. Al git hayrını gör. Gidelim bir tane Bugatti çözelim hemen hızlıca. Varsa vardır, yoksa yoktur. Bir tane daha var. Diğeri ondan da almak istiyorum. Çok hızlanıyor. Hızlanması bayağı iyi bu arada. Oha. Biz bunu aldık ya. Ben buna niye şaşırıyorsam. Diğerini almadık. 11.500'lük olanı almadık. Bu gayet hızlıydı. Neyse Bugatti Bugatti'dir abi. Alalım satalım hızlıca. Lan. Bu çok kayıyor ama niye kayıyor bu kadar? Ufacık ufacık sürtük. Ufacık sürttük. Ufacık. Üstü cam tavan olması da ayrı cezbediyor arabayı ya. Şimdi şunu hemen takalım. Buna gidelim fiyat verelim. Bir dakika geliyorum. Geldim. Ah. Şimdi şuradan arabanın fotoğrafını çekmedik.
Ya içeride çekerim de o biraz zaman aldırıyor. Onu biraz daha rahat, konforlu alana getirebilseydik güzel olurdu. Biz bunu kaça koyuyorduk? Fotoğrafı koyduk. 8600 dersek işliyor mu? İşliyor. 8700 8600. Okey, satalım hemen hızlıca bunu. Şu sanırım şu BMW şeye giriyor. Şimdi şu BMW'nin kilometresi kaç? 38.000 kilometrede. Bu 16.000, 17.000 kilometrede. Şuraya çekeyim bence ya o arabayı. Ablam hoş geldin. 8600'e okeyiz. Allah hayrını gör, güle güle kullan. Ha, benim şey ekranda iyi güzel çıkıyorum, fena çıkmıyorum. Artık her şeyi alt taraftan alt tab yapıp kontrol edesim geliyor. Şimdi Urus var, Koenigsegg ne kadar? 8.5. Koenigsegg biz bunu kullandık mı hiç ya? Kullandık galiba. Üf canım iyiyim ya. Sesi muazzam. Hızlanması bir yol dışı. Bunun yol tutuşu güzel bu arada. Kaç yaptık bilmiyorum ama artık fren almam lazım. Araba durmuyor. <laughs> Ya Koenigsegg ya. Bunu hiç kullandık mı bilmiyorum ama kullanmış oluruz olduk en azından şimdi. Bak daha demin Bugatti burada altını sürttü. Koenigsegg sürtmedi. İkisi de aynı alçaklığa sahip bu arada. Allah'ım ya Rabbim ya. Hızlıca şunu hop yükleyelim, hızlıca gidelim. Şuradan arabamızı satalım. Agera. 10 milyon olur mu bu? 9 900 9 800 olsun ya. 9 700 1 milyon 200 bine gidiyor ya. Şu araba 1 milyon 200 bine gidiyor ya. Saçmalık.
Abim hoş geldin. Hızlı ticaret yapalım. Hızlıca diğer güne geçip arabayı, Bugatti'yi denemek istiyoruz. Ver bakalım. Ya şimdi sopayla. Bu araba istediği şeye bak ya. Bizim bunlar kırılıyor mu? Yok. Ablam hoş geldin. Şunu hızlı ticaretle satmamız lazım ablacığım. Hızlı ticaretle. Böyle olacaksın abi. Böyle olacaksın yani. Eve gidelim hemen hızlıca. Bir yatalım, ertesi gün olsun, sonra diğer arabalara bakalım. Ve bir sürü şey yapacağım. Para kasıp galeri doldurup son final yapmayı planlıyorum. Çünkü her şeyi yaptık gibi bir şey oldu yani, artık ne yapılabilir bilemiyorum. Araba bayileri. Bu gelmiş 7.5. Lan dur. 7.5 bu, 7.5 bu. Bu ne kadardı? 5 milyon. 3.250. 6 milyon. Biz bunu kullandık mı ya? Kullanmışızdır. Bugatti alalım o zaman. Dönüşleri çok rahat ya. Hani arabayı bilerek mi öyle yaptılar? Çünkü ah! Ya bir Bugatti böyle kaymaz mesela diye düşünüyorum. Yani kaymamalı bence. 4 çeker araba yani. Emin olamadım. Şu ışığa hala bir çözüm bulamadım. O oradan gözümü alıyor ve kaşımı böyle yapmama sebep oluyor bir süreden sonra. Ya en ufak bir şeyde de arabanın hemen altı sağ solu sürtüyor yani arkadaş. Plaka takmıyorum artık ya. İşi hızlandırmak lazım. 8.600 mü gidiyordu bunlar? 86 milyon değil lan. İyi, iki tane Bugatti alabilecek potansiyele gelmeye başladık. Şu arabayı... Ay amına koyduğum senin. Ağzına sıçtığım senin ya. Arabanın amına koydu ya. Tövbe estağfurullah ya. Burayı kesmek lazım.
Şöyle koysak. Biz zaten şu açıdan çektiğimiz için bu BMW'yi buraya koyabiliriz bence diye düşünüyorum. Biri gelmiş. Ablam geldim, ablam geldim. Abla 800-600'ü okey diyorum. Ve pazarlığımızı burada 1 milyon 500 bin okey. 100 mü kazandık? Konuşamadım. 1 milyon 100 bin falan kazandık galiba yine. Aha camdan geçtim lan. Nasıl oldu o iş? Şimdi burada diğer bayiye gidelim. Bir diğer bayide belki şey vardır. Gitmeden önce şu pazara bakmak istiyorum. Orada bir tane Honda Civic almak istiyorum. Şurada gördüm Honda Civic'i. Şimdi bunun durumu nedir? 46.000 kilometrede vuruğu kırığı yok. 10.000'e okey miyiz? 100.000 mi yazdım lan? 10.000 okey miyiz? 20.000'e ver anasını satayım arabayı. Şu tavanda boya var ya. Ya şu Honda'da da kilometresi yüksek ama yapacak bir şey yok. Şimdi gider buna bir arabayı basarız yere. Ondan sonra bir eko meko, bir motor yükseltmesi, bir beygir yükseltmesini çaktın mıydı bu arabaya var ya uçar. Araba gitmiyor zaten ya. Nasıl bir araba? Lan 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 lan. Oh. Çok kayıyormuş. Bunu hangi renk yapsak acaba? Geri gel geri. Dur lan. Şimdi engine tuning şunları bir satın alalım. Araba bir şey olsun. Hızlansın. Ön tarafı bas abi. Arka tarafı bas abi. Bu araba yere yakın olacak. Biraz kamber ekledim miydi? Şimdi şu arabanın servis bakımlarını yaptıralım. Hop, ayağım kaşındı bir saniye. Nasıl bir şey olmalı bu arabanın jantları? Yani bilemedim. Şunu biraz da öne getirsek.
Araba geri gitmiyor ya. Heh. Şimdi bakalım. Abi jantları ben mi beğenemiyorum ya? Şu fena değil de. Arka süspansiyonu şunu da çem. Biz bu arabayı iyice basalım bir. Buraya araba yere basık gitsin yani bence. Sıfıra sıfır. Kambere de koy. <laughs> Çok çirkin oldu ya. Tamam, bir renk atayalım hemen. Renk renk renk. Siyah olmalı bence. Şu stration'ı düşür. Metaliğini düşür. Çok çirkin bir araba oldu galiba ya. <laughs> Yere basık arabamız abi. Tümsekten geçerken bile şey yapacağız. <laughs> Egzoz patladı patladı gidiyoruz ya. Araba sarıyor baba, araba sarıyor. Tekerlek sarıyor. Yemin ediyorum olay bir araba ya. Dur lan. Bunu da buraya koydum muydu tamam. Şimdi bir galeri <laughs> edasına dönmeye çalış başladı arabalar. Bence de şöyle çektim miydi tamam.
Lambalar açık değil. Okey. Şimdi hızlıca bir dakika, bizim kaç dakikamız oldu? 12 dakikamız oldu. Bu bölümü burada keselim arkadaşlar ya. Evet. Başka yapacağımız şu anlık bir şey yok. Araba ticareti aldı yapacağız. Bugatti bulmaya çalışacağım. Diğer bölümde muhtemelen Bugatti'yi buluruz. Yolumuza bakarız diye düşünüyorum. O zaman buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölüme konuşamadım. Abone olmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.